İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün önemli gelişmelerle karşınızdayız. İşte detay. Erdoğan ve Neçirvan Barzani görüşmesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ile Ankara'da bir araya geldi. Görüşmede İsrail'in artan saldırganlığı ve terörle mücadele konuları ele alındı. Erdoğan, İKBY'nin çabalarını takdir ederek işbirliğinin önemini vurguladı. Nobel Ekonomi Ödülü 2024 Türk kökenli ünlü ekonomist Daron Acemoğlu'na verildi. MIT'te görev yapan Acemoğlu bu ödülü Simon Johnson ve James A. Robinson ile paylaşıyor. Bremen'de Freimarkt Festivali. Almanya'nın Bremen şehrinde 29 Ekim'e kadar sürecek olan Freimarkt Festivali başladı. Bu geleneksel halk festivali eğlence parkı ve çeşitli yiyeceklerle dolup taşıyor. Şehrin sokaklarında büyük bir hareketlilik oluşturuyor. Almanya'da deportasyon kararı. Almanya, Türkiye ile yapılan yeni bir anlaşma çerçevesinde 3500 Türk vatandaşının sığınma başvurusunu reddederek deportasyonuna karar verdi. İlk etapta 200 Türk vatandaşının geri gönderilmesi planlanıyor. İtalya'nın silah ihracatını askıya alması. İtalya, Gazze'ye yönelik operasyonları nedeniyle İsrail'e silah ihracat lisanslarını askıya aldı. Başbakan Giorgia Meloni yeni ihracat lisanslarının başvurularını durdurduğunu açıkladı. Hollanda'da suç oranlarının düşmesi. Hollanda'da suç oranlarının düşmesiyle birlikte hapishanelerdeki tutuklu sayısı da azalıyor. Bu durum cezaevlerinin yeniden yapılandırılmasına yol açtı. Almanya'da sağlık sigortası primi artışı. Almanya'da sağlık sigortası primler 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren %0,1 artacak. Fransa'da göçmen politikası tartışmaları. Fransa'da hükümet göçmen politikalarını sıkılaştırmak için yeni önlemler üzerinde çalışıyor. Bu önlemler sığınmacı kabul süreçlerini hızlandırmayı hedefliyor. İsveç'te yüksek enflasyon sorunu. İsveç yüksek enflasyon oranıyla mücadele ediyor. Ekonomistler enflasyonu kontrol altına almak için Merkez Bankası'nın faiz oranlarının artırması gerektiğini savunuyor. Belçika'da enerji kriz önlemleri. Belçika hükümeti enerji krizine karşı yeni tedbirler alıyor. Kamu binalarına enerji tasarrufu önlemleri uygulanacak. Bu da enerji tüketimini azaltmayı hedefliyor. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. İyi akşamlar.